Evet, birinci sorumuzla başlarsak. ABC bir üçgen 7, 11, x verilmiş. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre AC, x'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Herhangi bir başka bir şey olmadığına göre arkadaşlar iki kenarın toplamıyla farkına bakmamız yeterli olacak. 11'den 7'yi çıkartırsam 4, 11 ile 7'yi toplarsam 18 olacak. Bu aralıktaki değerler bunun x'in alabileceği değerler olacak. Üçgen eşitsizliğini sağlayan değerler olmuş olacak. O zaman bu aralıktaki en küçük değerimiz 5, en büyük değerimiz de 17 olacak. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. 5 artı 17'den 22 olarak bulunur. Yukarıda verilen bilgilere göre x kaç farklı tam sayı değeri alır diyor arkadaşlar. Burada dikkat edin, ABC çeşitkenar üçgen diyor. Çeşitkenar üçgende bütün kenarların birbirinden farklı olması gerekir. Üçgen eşitsizliğine bakalım. 6'dan 4'ü çıkartırsam 2, 6 ile 4'ü toplarsam 10 olacak. Arkadaşlar bu aralıktaki tüm değerler olur. Bakıyorum 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 değerleri olur. Ama çeşitkenar dediği için arkadaşlar 4 ve 6 değerlerini almamamız gerekir. Buna göre alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. 1, 2, 3, 4, 5 yani D şıkkı kadar vardır arkadaşlar. Yukarıda verilen 12 santim uzunluğundaki eş bakır teller işaretli K ve L noktalarından büküldüğünde hangi tellerde A ve B noktaları çakışabilir? Yani üçgen oluşabilir diye soruyor. Baktığımızda 12 santim uzunluğunda olduğuna göre 3 birim 4 birim, o zaman buraya 7 5 birimlik bir parça kalacak arkadaşlar. Şöyle baktığınızda 3 4 5 üçgeni oluşur mu? Evet, 3 4 5 üçgeni oluşur çünkü iki kenarın toplamı 3. kenardan büyük olacak. 3 ile 4'ün toplamı 5'ten büyük ya da 5 ile 4'ün toplamı 3'ten büyük, 3 ile 5'in toplamı 8'den büyük mantığıyla hareket edersek buradan olacaktır. 2.2 4.6 topladığımız zaman arkadaşlar 6.6 olacak. 7 olsa 5, 5.4 kalmış olacak buradaki uzunluğa. Evet sevgili arkadaşlar, bunların ikisinin toplamı 6.6 idi. Farkı buradan daha küçük ya da işte bunların ikisini topladığımız zaman buradan daha büyük olduğunu görüyoruz. Bu durumda bu ikisi olmuş olacak. Devam edelim. Üçüncü şıkka baktığımızda 1.3, 4.6, 5.9, 6.1 de buraya kalmış oluyor bakın. Şimdi zaten şunu görüyoruz. 1.3 ile 4.6'yı ben buraya katladığım zaman 4.6 B noktası buraya kadar gelmiş olacak. 1.3 de şuraya gelmiş olacak. Yani A noktası da buraya gelecek. Şu aralıkta belli bir miktar kalacak zaten. Yani bunlar üst üste çakışmayacaktır. Diğerleri mutlaka şu şekilde bir noktada çakışacaktır. A ve B'nin çakıştığı nokta burası. Aynı şekilde üstteki için de aynı mantığı kullanabiliriz. Ama buradaki ikisi için A ve B noktaları hiçbir zaman çakışmaz arkadaşlar. O zaman üçgen de elde edemeyiz. Bu durumda bizden istenen yer B şıkkı 1 ve 2 olmuş olacak.
Yukarıda verilen üçgende B açısı C açısından daha büyük olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Arkadaşlar verilenlere baktık. Öncelikle üçgen eşitsizliğini sağlıyor mu diye bakarız. 7'den 6 çıkarttık 1, x 7 ile 6'yı topladık 13. Birinci denklemimiz buradan geldi. İkinci denklem arkadaşlar B açısının karşısına bakıyorum. B açısının karşısında x var. Büyüktür C açısının karşısındaki 6'dan. Demek ki ikinci denklemimiz bu. Bu iki denklemi birleştirirsem 6'dan daha büyük 13'ten küçük olan değerler olmuş olacak arkadaşlar. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Birbirinden farklıdır ifadesi kullanmamış. O zaman 13'ten 6'yı çıkartırım 7. Bir tane de kendim için çıkartıyorum. 6 tane değer olmuş olacak arkadaşlar. Tek tek de sayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. ABC bir üçgen 4 birim x birim verilmiş. Yukarıda verilen şekilde A açısı, B açısı, C açısı bağıntısı olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şuradaki kenar da bilinmiyor tabii ki. Şuraya da y demiş olalım. Şu işleme bakarsam A açısının karşısındaki x daha büyüktür B açısının karşısındaki y'den, o da büyüktür C açısının karşısındaki 4'ten. Bu durumda arkadaşlar şunu göreceğim. Demek ki x, y değeri 4'ten daha büyük bir değer. X'in alabileceği en küçük tam sayı değerini sorduğuna göre ben y için herhangi bir tam sayı ifadesi kullanılmadığına göre y'yi 4.1, 4.2, 4.3, 4.4 böyle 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 değerlerden bir tanesi alabilir miyim? Tabii ki alabilirim. O zaman buradaki x değerini en küçük olarak 5 almam gerekir arkadaşlar. Altıncı sorumuza devam edersek yukarıda verilen şekilde BD EC'den daha büyük olduğuna göre alfanın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar burada şunu görüyorum tabii ki. Dik gelmiş iki eşit parçaya bölmüş. Yani ben şunu yazarsam hemen şuradan burayı çizdiğim zaman burada ikizkenar üçgeni görmüş olacağım. Aynı şekilde bu taraftan da çizersem arkadaşlar burada da yine bir ikizkenar üçgen görmüş olacağım. Peki devam edersek buradaki açı alfa ise tabii buradaki açımız da alfa olacak. Buradaki açıya da beta dediğimizi düşünelim. Alfa artı beta'nın ve 110 derecenin toplamından dolayı alfa artı beta'nın toplam değerinin 70 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar burada BD uzunluğu yani mavi ile çizdiğim çizgi EC uzunluğundan daha büyük olduğuna göre, burası daha büyük olduğuna göre o zaman şöyle düşünürsek bakın burası beta, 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 şuradaki açımız iki iç açının toplamı bir dış açı olacağından dolayı 2 beta. Aynı mantıkla alfa alfa burası 2 alfa olmuş olacak. Arkadaşlar mavi çizgi daha büyük olduğuna göre 2 alfa değeri 2 beta değerinden daha büyüktür. O zaman alfa büyüktür betadır.
Alfa beta'dan daha büyük. Biz neyi biliyoruz? Alfa ile beta'nın toplamının 70 derece olduğunu biliyoruz ve alfayı istiyor bizden. O zaman arkadaşlar buradaki eşitsizliğe şunu eklemiş olsak, her tarafa alfa beta eklemiş olsam, buradan beta eklemiş olsam arkadaşlar, ya da alfa eklemiş olalım, daha iyi olacak. Her tarafa alfa eklemiş olalım. Buraya alfa, buraya da alfa eklediğimiz zaman alfa artı beta'nın değerinin 70 olduğunu biliyorum. Burası 70. O zaman 2 alfa. 2'ye böldüğüm zaman arkadaşlar 35 alfa. Demek ki alfanın en küçük tam sayı değeri burada 36 olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı olur. 7. sorumuzla devam edelim. ABC bir üçgen, B açısı 45 dereceden daha küçük bir açıymış. 5 kök 2 ve 17 verilmiş. ACX'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, burada hemen şunu düşünmemiz lazım. Buradaki B açısı 45 derece olsaydı ne olurdu düşünmemiz lazım. 45 derece olsa ne olurdu? Tabii ki özel açı olduğu için karşısına dikme indirirdik. Dik 90 derece, burası 5 kök 2 ise 5, 5, şuraya da 12 kaldı. 5, 12, 13 üçgeni olurdu. Şimdi dikkat ederseniz şöyle düşünelim. Bakın buradan çizdiğimiz şu çizgi buradayken 45 derece, bunu birazcık daha aşağı indirdiğimizde 45'ten daha küçük olduğuna göre 13'ten daha küçük olduğunu görüyor muyuz AC kenarının? Bu durumda arkadaşlar demek ki buradaki uzunluk 13'ten daha küçük. Yani x uzunluğu 13'ten daha küçük. Arkadaşlar o zaman x'in alabileceği en büyük değer 12 olmuş olur. Cevap da C şıkkı olur. 8. sorumuzla devam edersek yukarıdaki verilere göre B'de x kaç farklı tam sayı değeri alır diye soruyor. Arkadaşlar şimdi alt taraftaki üçgenden biz bu üçgen eşitsizliğini kullandığımızda 12 ile 9'un farkı 3, 12 ile 9'un toplamı 21 olacak. O zaman buradaki x değeri 21 ile 3 aralığında değer almış olacak. Bu aralıktaki tüm değerleri sağlar. Üst taraftan baktığımızda arkadaşlar 90 derecenin karşısındaki kenar dik kenarlardan her zaman daha büyük olacağından dolayı x uzunluğu 13'ten kesinlikle daha büyüktür. Bu durumda bu iki denklemi birleştirirsem 13'ten büyük 21'den küçük olan değerlerin hepsi burada sağlayacaktır. Buradan baktığımızda 21'den 13 çıkartırsak 8 olacak. Bir tane de benim için çıkartıyorsunuz. 7 tane değerin olduğunu görürsünüz. Ya da yine tek tek sayabilirsiniz arkadaşlar. ABC bir üçgen olmak üzere yukarıdaki şekilde okul, hastane ve park arasındaki doğrusal yolların krokisi verilmiştir. Hastanenin parka uzaklığı 6 kilometredir. Buna göre okulun hastane ve parka olan uzaklıkları toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç kilometredir? Arkadaşlar bu aralıktaki mesafeye B diyelim, buradaki mesafeye A diyelim, B diyelim pardon.
Buradaki o zaman ikisinin toplam uzunluğu 6 kilometreden daha fazla olmak zorunda. Arkadaşlar o zaman A artı B'nin alabileceği en küçük değer ne olur? 7 olur. Demek ki bu ikisinin toplamının en küçük alabileceği değer 7 kilometre olacaktır. Yukarıda verilenlere göre ABCD dörtgeninin çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Dörtgenin kenarlarına A, B, C, D dediğimizde arkadaşlar üst taraftaki üçgenden ABD üçgenine baktığımızda A ile D'nin toplamı 7'den daha büyüktür. A artı D büyüktür 7'den. Alt taraftan baktığımız zaman B ile C'nin toplamı da arkadaşlar 7'den daha büyüktür. Şimdi bizden istenen yer ABCD dörtgenin çevresi A artı B artı C artı D'yi istemiş. Burayı taraf tarafa topladığım zaman 14 A artı B artı C artı D. Zaten buradaki çevre olduğuna göre çevrenin alabileceği en küçük değer arkadaşlar 15 olmuş olur. Yukarıda verilenlere göre BC X'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle şurada BC uzunluğuna 3K diyelim. Buradaki uzunluğa 3K, AB uzunluğuna da 2K diyelim. Şimdi gerekli işlemleri yaptığımızda yani bu ikisinin toplamı 5K büyüktür 5'ten, o da büyüktür aradaki farktan. Arkadaşlar ikisinin farkı buradan daha küçük, ikisinin toplamı buradan daha büyük olmak zorunda. O zaman buradan baktığımızda bu tip denklemlere şöyle bakıyoruz. Bilinmeyenler böyle kenarlardaysa şu ikisini ve bu ikisini düşündüğümüzde arkadaşlar K 5'ten küçük. Bakın buradan 5'ten küçük. Sağ taraftan baktığımızda 5'ler birbirini götürürse 1'den daha büyük olduğunu görürüz. Demek ki K değeri 1 ile 5 aralığındaki değerler olacak. Şimdi bizden istenen 3K değeri arkadaşlar kenarlar için herhangi bir tam sayı değeri istemediğine göre burayı 3 ile genişletirsem 3, 3K, 3 çarpı 5, 15 olmuş olacak. Buradan itibaren bizden 3K değerini istiyor. En büyük ve en küçük tam sayı değerlerine baktığımızda buradaki en küçük değeri 4, en büyük değerinin 14 olduğunu görüyorum. O zaman arkadaşlar ikisinin toplam değerini sorduğuna göre 14 artı 4 18 olarak bulunmuş olacak. Cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. 12. sorumuzla devam edelim. ABC ve DEF bir üçgen, AB 4, AC 8, DF 6 ve ED 5 kilometredir diyor. Yukarıda verilen hızlı tren güzergahında iki durak arası BC, EF, X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar üst taraftaki üçgenden baktığımızda 8 ile 4'ün farkı 4, toplamı 12. Buradan baktığımızda 6'dan 5'i çıkartırsak 1, 6 ile 5'i topladığımızda 11 olacak. Arkadaşlar buradaki mantık şudur. Küçükler arasındaki büyük, büyükler arasındaki küçük alınır. Bunun da sebebini şöyle küçük bir şekilde açıklamaya çalışayım. Şimdi yukarıdaki üçgen 4 ile 12 aralığında bakın bunlar 12 aralığında şu aralıktaki tüm değerler olabilir. Aşağıdaki üçgeni açıkladığımızda 1 ile 11 arasındaki değerler, bakın 1 ile 11 aralığındaki değer, yani şurası, şu kısım. Diğerinde de şuradaki kısımdı. Bizim için önemli olan x ikisinde de olduğuna göre x için ikisinin kesişim noktası olan şuralar dahildir. Yani o zaman 4 ile 11 aralığındaki değerler. Yani ne oluyor? Küçükler arasındaki büyük, büyükler arasındaki küçük. O zaman arkadaşlar 4 ile 11 aralığındaki değerler olmuş olacak. Bizden istediği kaç farklı tam sayı değeri vardır? 11'den 4'ü çıkarttık 7. Bir tane de benim için çıkarttınız. 6 tane değeri vardır arkadaşlar. Bunu şöyle de diyebilirsiniz. Küçüğün büyüğü, büyüğün küçüğü diye de aklımıza kodlayabiliriz. Evet, cevabımız A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Ve bu soruyla birlikte bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.